Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için güzel bir video çektik ama bir ay sonra yine çekeceğiz. Ayda bir video çok güzel olur arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ya da 4 haftada bir olsun.
İlk video. İlk video. Yani şimdi dur, ne diyeceğim?
Çünkü koleje hazırlanıyoruz arkadaşlar. Ding ding ding. That's me now.
Ve bu bir kere bir video.
Evet. Bir ay sonra belki.
Hadi geçelim.
Kızım. Hadi uyan kızım. Okula geç kalabilirsin. Kızım. Hadi uyan.
Günaydın anne.
Günaydın kızım. Hadi kızım kalk, üstünü giyin. Hadi bugün sınavım var. Aferin kızım. Aferin kızım.
Kızım. Kızım. Hadi kızım uyan. Hadi kızım, bugün sınavın var.
Dakika daha.
Kızım, okula geç kalacaksın.
Anne bugün değil sınav var. Öğretmen yarın aldı.
Hayır, öğretmen mesaj attı. Bak.
Ama annem bize okula yarın dedi.
Ama sen çalışmadın mı?
Biraz çalıştım yani, hiç çalışmadım değil.
Kaç dakika çalıştın?
Bir yarım saat.
Hadi tamam, kalk da üstünü giyin.
Kalk giyeyim ya.
Hadi kızım. Anne, öğretmen dedi ki dün bugün istediğimiz kıyafetle gelecekmişiz.
Neden?
Mesaj attı mı?
Evet attı da neden?
Bilmiyorum, beden var ama bilmem.
Tamam hadi gel.
Artık beden günleri böyleymiş.
Tamam. Neye giyiyorsun?
Bunları giyeceğim.
Aferin, tamam güzel. Hadi giyin de gel.
Tamam. Kızım bugün herhalde serbest kıyafetle mi gidiyormuşsunuz?
Evet anne. Anne altım kalsa eşofman ya.
Tamam kızım, neden bu gene böyle uyudun?
Ne yapayım? Ne giyeceğim?
Giy tamam.
Anne bu altında kalsın değil mi?
Kalsın kalsın istersen. Yatağını düzeltmeyi unutma.
Bir de o var. Of. Düzelttim.
Kızım bu nasıl düzeltmek? Hadi neyse giyin, geç kalacak. Servisin yarım 15 dakikaya geliyor.
Anne yarım saat.
15 dakika kızım. Saat kaç bir bak.
7.30. Kızım üstüne giyindin mi?
Evet anne, olmuş mu? Anne saçım kalsın mı?
Evet kızım hadi. Üstünü giyme. Ay yüzünü yıka. Bende de kafa kalmadı. Kızım sen elini yüzünü yıka, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hadi ben gidiyorum.
Kızım giyindin mi?
Evet.
Tamam neyse. Hadi yüzünü yıkamaya. Bari soğuk suyla yıka da. Kızım. Hadi sen elini yüzünü yıka, ben geliyorum.
Tamam anne. Ya su da çok soğuk. Bu kadar yeter. Anne bunlar saçlarım böyle kalsa. Dün özel yapmıştım.
Bir istersen tara.
Taramaya gerek yok.
Tamam kızım tamam.
Kızım geldim. Dişini fırçalamadın mı?
Yok kızım.
Kızım Colgate'le fırçalasam ama.
Tamam anneciğim. İnşallah çok vardır.
Vardır kızım. Sen sıkamazsan bana. Kızım bak şunu şöyle şuradan sık. gelir.
Ha, Tamam. İlk önce şöyle yapayım da. Yeter bu kadar.
Aynen kızım aferin fındık tanesi.
Birazcık şunu yapayım.
Tamam kızım hadi. Dişini fırçala. Kızım ben gidiyorum, sen bana seslenirsin tamam. Kızım hadi. Hızlı ol, servisin erkene alındı. Hı? Ya, 10 dakika sonra geliyor. Hadi kızım.
Tamam kızım. Suyu kapat.
Bir dakika, saçıma da birazcık yapayım.
Ben suyu kapatayım, israf olmasın. Hadi gel kızım, saçın şey yap. Çantanı hazırla.
Çantamı hazırladım zaten.
Aferin. Kontrol et.
Tamam. Hadi kızım. Gene saçma sapan hareketler yapıyorsun sabah sabah.
Saçma.
Allah Allah. Hadi. Ben gidiyorum, sen beni çağırırsın, tamam mı?
Tamam kızım.
Colgate'le fırçala.
Anne, ben Colgate'le fırçalamam.
Öf kızım, sen bilirsin.
Tam ikisiyle beraber.
Kızım, öyle yapılır mı hiç?
Anne bak, beyaz yere bu. Çünkü kendisi beyaz.
Çok sıkma. Fındık tanesi kadar, unutma.
Hı. İki koca fındık.
Kızım.
Bak anne.
Belki zararlıdır, bilmiyorsun.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi kızım. Bu arada servisin 5 dakika erken geliyor ona göre. Evet. 40 geçe değil, 35 geçe. 10 dakikan kaldı. Hatta 7 falan filan. Hadi kızım yeter, o kadar su yapmana gerek yok.
Anne sen
Hadi çantanı hazırla. İyi ki.
Kızım kontrol etmene gerek yok. Ben sana güveniyorum.
Ben bir tane üstünden geçeyim. Şunlar.
Tamam.
Evet, fenler. Evet, sosyal. Tamam, hazırmış.
Hadi kızım. Derslerini iyi dinle. Sınavını güzel yap. Odaklan. Evde yapıyor gibi kızım. Hiç stres. No stres.
Ay tamam anneciğim. Bu arada deneme sınavı gibi olacak.
Lafın üzerine mi?
Yani şu anlık biraz böyle.
Güzelmiş.
Şunları şöyle dikeyim.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Şu üst rafını düzelteyim ben bir tek. Hadi kızım yürü. Gidiyoruz.
Hadi bay.
Bay bay. Hadi kızım git. Bay bay.
Bay bay.
Hadi kızım hadi çantanı.
Sen bana güvenmiyor musun? Gerçekten dün baktım.
Ya tamam hadi hadi. Al çantanı, çantam burada, ne yapıyorsun? Hadi hadi. Üstünü de ıslatmışsın.
Ne yapayım yani?
Hadi yürü yürü. İnşallah beğenmişsiniz.
Evet. Evet, bu videonun editiyle beraber bir hafta sonra atmayı düşünüyorum.
Abart. Bu arada bu şey videomuzu tekrardan söyleyeyim.
Rafımı da
Bir seferlik videoydu.
Evet.
Bunu söyleyeyim.
Bir hafta sonra atabiliriz. Belki bir iki yıllar sonra.
Çünkü koleje hazırlanıyoruz.
KGS.
Bu arada size söyleyeyim. <clears throat> Koleji kazanırsak
TikTok.
TikTok yükleyeceğiz.
Instagram. Twitter.
<laughs> Yok canım.
Twitter'da ekleyeceğim.
Twitter ne ki? <laughs> Tam olarak. Hani şey var ya işte o şeyini hayal et. Şey var ne? Hani sen hayal et var ya.
O Snapchat.
O Snapchat'mış.
<laughs> Tweet paylaşıyorsun.
Bilmiyorum. <laughs> Tweet ne?
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay. TikTok falan ekleyeceğiz. YouTube videolarını da artık yapacağız. Bay bay.